Elhamdülillah ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve nebiyyina Muhammed. Kardeşiz demek yetmez. Habil misin yoksa Kabil mi? Onu netleştirmek lazım. İnsanlık tarihi, Habil ve Kabil'in izlerini sürenlerin savaşından ibaret aslında. Her insan özgür iradesiyle tarafını seçer. Ya Habil ya Kabil'dir. Kur'an-ı Kerim'de Adem aleyhisselamın iki oğlu arasında geçen olay şöyle ifade edilir. Onlara Adem'in iki oğlunun başından geçen ibret verici şu gerçeği anlat. Onlar Allah'a birer kurban takdim etmişlerdi de birinden kabul edilmiş, diğerinden kabul edilmemişti. Kurban kabul edilmeyen kıskanıp, seni mutlaka öldüreceğim deyince, öteki şu cevabı vermişti: Allah ancak takva sahiplerinin ibadetlerini kabul buyurur. Sen beni öldürmek için elini uzatsan bile, ben seni öldürmek için elimi uzatacak değilim. Çünkü ben, alemlerin Rabbi Allah'tan korkarım. Doğrusu ben isterim ki, sen hem benim günahımı, hem kendi günahını yüklenesin de ateş ehlinden olasın. Zalimlerin cezası işte budur. Nihayet, nefsi onu kardeşini öldürmeye sürükledi, onu öldürdü de mahvolup gidenlerden oldu. Kardeşlerim, Habil ve Kabil öz kardeşlerdi. Yani aynı kaptan beslenmiş, aynı havayı solumuş, çocukları çocukluk zamanları beraber geçmiş, aynı anne babanın eğitiminden geçmişlerdi. İlk insan, ilk peygamber Hazreti Adem aleyhisselamın evlatlarıydı onlar ve onun gölgesinde büyüdüler. Ancak tercih ettikleri yol, tutundukları değerler, önemsediği şeyler onları birbirinden ayırdı. Biri beyazı tercih etti, diğeri siyahı. Biri yönünü vahye döndü, diğeri cehaletin o zifiri karanlığına. Kabil, şiddet ve nefreti savunanların öncüsü oldu ve zalimlere bugün de yön göstermeye devam etti. Kabil bir katildi. Haset ve kıskançlığına esir olan, nefsinin kölesi haline gelen bir caniydi.
Kabil, Allahu Teala'nın kendisine bahşettiği imkanlara boyun eğip teslimiyet göstermemiş, aksine ihtiraslarına yenik düşmüş, kardeşinin hissesine göz dikmişti. Zaten yeryüzünde insan oğlunun dünya ve ahiret hayatını mahveden ve onu kaybedenler kulvarına iten en büyük etken de bu değil miydi? İnsanoğlunun gözü bir türlü doymuyor. Der ya büyüklerimiz, İnsanoğlunun gözünü toprak doyurur evladım diye. İnsan bazen öz kardeşine dahi böyle düşmanlık besler. Nefsinin çığlıklarını dindirebilmek için sonu ucu bucağı belli olmayan yollara gider. Ve bu hep tarih boyunca devam etmiştir. İyiler ve kötüler. Kabil, kin, nefret, şiddet ve ihtiraslarına kapılmış, kardeşini katletmiştir. Bir de Habil vardır. Yine onunla aynı aile çatısında büyüyen, iman, ihlas, takva ve samimiyetiyle Allahu Teala'ya bağlı olan kardeş. Habil, nefsinin taleplerini reddedip Allah'a teslim olmuş bir Müslüman. Habil, ihtiraslarının peşinde sürüklenen katil kardeşinin saldırılarına maruz kaldığında dahi en zor anlarda inanç ve değerlerinden ödün vermeyen ve halini Yüce Allah'a açan, teslimiyet gösteren bir zat. Habil, inanan, inandığı gibi yaşayabilen bir Müslüman. Tehlikeyi görmüş fakat niyetini bozmamış, dua ile Rabbine sığınmıştır. Bugün Kabil'e özenen, onun yolunda gidenler olduğu gibi Habil'e özenip o uğurda yoluna devam edenler de vardır. Kabil'in yeryüzünde işlediği o cürümün, günahın ardından ne kadar zaman geçti? Sadece Allahu Teala bilir. O zamandan bu zamana onun izini sürenler aramızda yaşıyor, katliamlarına devam ediyorlar. Kabil'in kardeşleri masum canlara kıyıyor, haberlerde duyuyor, okuyor, izliyoruz maalesef, yeryüzünde kin ve nefret ekmeye devam ediyorlar.
Kadınları, erkekleri, küçücük ağzı süt kokan bebeleri katlediyor, masum halkların ekmeklerini ellerinden alıyorlar. Afrika kıtasına bakın, neredeyse dünyanın altın madenlerinin, pırlantalarının en bol olduğu bir kıta ama açlıktan ölümlerin de bir o kadar ilk sırada yer aldığı bir kıta. Birileri bombaları üretiyor, birileri bu bombaları nasıl satacaklarını, pazarlayacaklarının hesabını yapıyor, olan yine Habiller oluyor. Habil'in izinden yürüyen ve Allah'ın ipine tutunanlarsa, o gün olduğu gibi bugün de bedel ödemeye devam ediyorlar. Kardeşlerim, İslam, içinde manasına baktığınız zaman selamet ve barış var İslam'ın. Ve ilk günden itibaren her türlü bugünün ismiyle terör ve anarşizme karşı tavır alan ve daima kafir olsun, mümin olsun, bütün insanların, hayvanların, hatta cansız varlıkların bile hak ve hukukuna riayeti emreden din. Kullarını çok seven ve onların iki cihanda da cennet hayatı yaşamasını isteyen Allahu Teala, bizim temel haklarımıza, can ve mal güvenliğimize ve şu yaşadığımız toplumda huzurun, düzenin sağlanmasında büyük bir önem emrediyor bize. Yeryüzünde bozgunculuk yapanları, çevreyi, kamu düzenini karıştıranları, eşkıyalık yapanları reddetmiş, yasaklamış ve tehditler ortaya koymuştur. Yeryüzünde bozgunculuğu arzulama. Şüphesiz ki Allah bozguncuları sevmez. Dolayısıyla bir Müslümanın fitnenin, karışıklığın hakim olduğu ortamlardan uzak durması, böyle yerlerde hiç bulunmaması icap eder. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyorlar: İleride öyle fitneler olacak ki, o vakitte oturan kimse ayakta durandan, ayakta duran yürüyenden, yürüyen koşandan daha hayırlıdır. Bu söz üzerine sahabelerden biri çıkıyor, diyor ki, Ya Resulallah, Müslüman bir adam evime girip öldürmek için bana elini uzatsa ne yapmamı tavsiye buyurursunuz? Örneğe bakar mısınız? Bir adam evime girse öldürmek için bana elini uzatsa. Cevap şöyle: Adem'in oğlu gibi ol, yani Habil gibi ol buyurulmuş. Tirmizi'de ve Ebu Davud'da geçiyor bu hadisi şerif.
Kardeşlerim, akıl her türlü hedef için kullanılabilen keskin bir bıçak gibi. Bıçak düşünün. İsteyen onunla ekmek keser, hanım kardeşim yemek yapar ama dileyen de onunla cinayet işler. Nitekim Kabil'in aklı, vahyi, bilgiye ne yaptı? Muhalefet etti, o yüzden sapıklığa gitti, ahiretini mahvetti. Kıskançlık ve haset. Bu öyle bir hastalık ki, kendi üzerindeki nimeti görmeyen, daima başkalarının elindeki nimetlere göz diken insanların hastalığıdır. Nefsin en kötü sıfatlarından bir tanesi değil mi? Kıskançlık ve haset. Kimin üzerinde eğer bu güçlenirse virüsten daha tehlikelidir, ürerse ona her türlü kötülüğü yaptırır. İşte Habil ve Kabil örneğinde olduğu gibi, bugün de kardeş diğer kardeşini öldürmüyor mu? Anne baba cinayetleri olmuyor mu? Değil mi? Haset ve kıskanç kişiler ilahi takdire razı olmazlar. Bunun neticesinde dünyada rezil ve rüsvay olarak büyük bir vicdan azabı ve pişmanlığa düçar olurlar. Ve ahirette acıklı bir azap onları beklemektedir. Kabil ve Habil'in kişiliklerinde melekle şeytan arasındaki zıtlığı andıran bir kutuplaşma da var kardeşlerim. Kabil, şeytan gibi kendi eksikliklerini karşısında arıyor ama Habil bir melek gibi davranıp nefsani endişelere kapılmıyor, itibarını kaybetmiyor, evet öldürülme tehdidi var mı var ama korkmuyor, sadece Allah korkusuyla hareket edebiliyor. Yani şöyle diyebilir miyiz? Onlardan biri şeytan gibi hatasında diretmiş, diğeri ise Allahu Teala'ya yönelmiş. Kardeşler, bugün de Habil ve Kabil zihniyeti devam etmekte. Şunu unutmamak gerekiyor. Bizim öz kardeşimiz, yani kan bağıyla aynı ana veya babadan dünyaya gelmiş diğer insanlar akla gelmemeli sadece. İslam kardeşliği de bizim için en önemli bilgidir, yatırımdır. Müminler ancak kardeştir buyuruyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Müslüman, Müslümanın kardeşidir buyuruyor. Dünyanın neresinde, hangi ülkesinde yaşıyorsa yaşasın, hangi dili kullanıyorsa kullansın, hangi devirde yaşarsa yaşasın, bütün Müslümanlar birbirlerinin din kardeşi. Hatta bizzat Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'yi teşrif ettiklerinde Mekke'den gelen muhacirlerden her birini ne yaptı? Medineli Müslümanlardan biriyle kardeş ilan etti. Böylece o ilk İslam cemiyeti kardeşlik esas alınarak ne yapıldı? Uygulanmaya başlandı. Bugün mesela çok duyuyoruz değil mi? Toplum dayanışması, şu bu. Bunlar görüntü olarak veya uzun uzadıya söylemlerle değil, bizzat uygulanmış bir şekilde İslam tarihinde yerini almış. Peki Habil ve Kabil dedik. İnsanlar birbirlerinin kardeşi Müslümanlar değil mi? Peki bunun çok güçlü bir bağ olduğunu söyledik. Bir sorumluluk gerektirmiyor mu? Evet, biraz da onu konuşalım. Kardeşler arasında ilişkilerin nasıl olması gerektiği konusunda hem Kur'an'da hem sünnette çok önemli veriler var. Mesela ben öz kardeşimle madem İslam kardeşimi ayırmayacağım, hakları nelerdir? Hemen bir cevap. Hiçbiriniz kendisi için istediğini din kardeşi için de istemedikçe olgun mümin olamaz. Hadis-i şerifte böyle buyruluyor. Ne kadar öz bir ifade. Kendin için ne istiyorsan, din kardeşin için de onu isteyeceksin. Arkandan konuşulmasını istiyor musun? Hayır. Bir emanet verdin arkadaşına, kardeşine. Ona bir kötülük gelmesini ister misin? Hayır. Senin namusuna göz dikmesini ister misin? Hayır. Sana söz verdiği zaman kardeşin sözünü tutmazsa moralin bozulur mu? Evet. Yani kendin ne istiyorsan, nasıl davranılmasını istiyorsan, kardeşine öyle davranıp, nasıl davranılmamasını istiyorsan da öyle davranmamak durumundayız. Bugün tabii anne evladı, karı koca arasındaki ilişkileri, akrabalık ilişkilerini şöyle bir düşündüğümüz zaman maalesef büyük bir kopukluk var. E böyle bir zamanda yani İslam kardeşliğinden nasıl bahsedelim ki demeyelim, biz olabildiğince bu kardeşlik hukukunu öğrenmeye çalışalım. Evet, kötü örnekler olsa da güzel örnekler de var. Bazen burnunun dibindekini göremezsin, uzaktakine bakarsın. Bazen olur ki öz kardeşinle çok iyi anlaşamazsın ama duyduğun, tanıdığın bir kardeşin vardır. Belki onunla yüz yüze bir kez görüşmemişsindir ama onu duyduğun zaman ondan bir mektup geldi, bir şeyler yazdı, değil mi? Bir telefonla konuştun, bir şeyler oldu, seni rahatlatır. Öz kardeşten daha sana yar olur. Peki Habil ve Kabil'den hangisi olmam gerekiyor? Onu öğrendim. Sorumluluk gerektiğini öğrendim. Kolay olmadığını öğrendim. Hakların, şunu da unutmamam lazım.
Benim en sevmediğim, bana yapılmamasını istediğim şey benim eleştirilmem. Nerede? Başka insanların arasında hatalarımın ortaya konması. O zaman ben de kardeşimin hangi hatası, günahı olursa olsun başkalarının yanında onları sermeyeceğim, servis yapmayacağım, hatta örtmeye çalışacağım. Bir hatası varsa onu başkalarının yanında küçük düşürerek değil, arkasından çekiştirerek değil, yüz yüze geldiğimde düzgün bir şekilde anlatacağım. Bir de küsmeyeceğim. Haklı sebepler de olsa Müslüman, Müslümana üç günden fazla küs duramaz buyruluyor. Müslüman kardeşleri yanı başında dururken onları bırakıp da hiçbir şekilde değer verilemeyecek insanlarla bunları mukayese etmek Müslümana yakışmaz. Çünkü Müslümanın dostu ancak Müslümandır. Atalarımızın da dediği gibi domuzdan post, gavurdan dost olmaz. Evet, insani ilişkiler çok önemlidir. Bir insan gayrimüslim de olsa, ben ateistim diyorsa da, İslam'ın güvencesi altındadır onun yaşamı, onun e, iaşesi. Her insan kendi fikrini benimser, istediği şekilde ibadet eder. Bu ayrıdır. Ama dostluk kurmak, biraz senden, biraz benden eksiltelim, ortada buluşalım demek, İslamca bir bakış değildir. Peki Müslüman, öteki Müslüman kardeşlerine buğz edebilir mi? Hayır. Kin tutabilir mi? Hayır. Sırt çevirebilir mi? Asla hayır. Bakın, bazı üstünlük ölçüleri vardır. Bunlar sunidir. İslam'da üstünlük sadece ve sadece takva iledir. İki kardeş, biri zengin, biri fakirdi. Biri ondan daha yaşlıydı, biri daha ondan küçüktü. Şuydu buydu. Bak bunlar suni üstünlüklerdir. İslam'da üstünlük ne zengin olmaktır, ne çok tanınır bir insan olmasıdır, ne şu bu. Sadece ve sadece takva iledir kardeşler. Müslüman, Müslümanın din kardeşidir. Müslüman, Müslümana zulmetmez. Müslüman, Müslümanı başına gelen musibette terk etmez. Onu zalimin zulmünde bırakmaz. Müslüman, din kardeşine yardımda bulundukça Allah Teala da ona yardımda bulunur. Kim bir Müslümanın dünya darlığını giderip de sevindirirse, Allah da kıyamet gününde onun sıkıntısını giderip mutlu eder.
Kim dünyada Müslüman kardeşinin ayıbını örterse, Allah da kıyamet gününde onun ayıbını örter. O yüzden Habil Kabil örneğinde olduğu gibi biz iyiyi seçeceğiz. Din kardeşliği çerçevesinde kardeşçe yapılacak işlerin ahirette de karşılığını göreceğimizi unutmayacağız. Yani bugün reklamlarda da duyuyoruz ya, şu yatırımı yapın, bu yatırımı yapın, şu yükseldi, bu çıktı falan. En önemli yatırım ahiret yatırımıdır. Kardeşlerim, anlaşmazlığa düşebiliriz, tartışabiliriz. Bunun için de etrafımızdaki insanların Allah rızasını düşünerek bize orta noktaya getirmeleri lazımdır. Dolayısıyla bütün, bütün bu anlattıklarımız ve daha fazlası gösteriyor ki, bir Müslümanın din kardeşlerine ne eliyle ne diliyle zarar vermemesi gerektiğidir. Gönlünden de kardeşleri hakkında kötü şeyler geçirmemesi gerektiğidir. Bir haber aldı, birilerinin bir şeyler söylediği ile ilgili hemen düşünmelidir. Bu kardeşim hakkında bu bilgiyi kim verdi? Güvenilir bir insan mı? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdu zaten? Olgun Müslümanı, öteki Müslümanların dilinden ve elinden emin olduğu kişi olarak tarif ediyor. Yani arkasından seni çekiştirmeyecek ve söz verdiği zaman yerine getirecek, senin malına, canına, ailene kastetmeyecek, elinden ve dilinden emin olacaksın. Öteki din kardeşini kendisinden asla aşağıda görmeyecek, hatta onları kendi nefislerine tercih edecektir onlar. Dualarıyla da din kardeşlerine iyilikler dileyeceklerdir. Zira müminin din kardeşinin gıyabında yaptığı dua çok makbuldür. Hasılı, İslam toplumu, sınırları İslam imanıyla çizilmiş kardeşler topluluğudur. Bu topluluk ve kardeşliğe imandan başka hiçbir şey, ne ırk, ne şuralı buralı olmak, ne renk, ne coğrafya sınır çizemez. İslam kardeşliğinin en önemli şartı, buyurun, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah'tır. Bu kelimeyi tevhidi söyleyen Müslümandır ve öteki Müslümanların da din kardeşidir. Allahu Teala'dan niyazımız, bizleri Adem aleyhisselamın evlatlarının o düştüğü imtihanda Habil'e özenenlerden eylemesidir.
Kabil'in o düştüğü kin, nefret, kıskançlık, şiddet ve ihtiras oklarına bizleri meyletmemesidir. Barışın, sevginin, selametin, zaten manası içinde saklı olan İslam'ın diğer kardeşlerimize, diğer insanlara ulaşması için de bizleri vesile kılmasıdır. Hepinizi bu duygu ve düşüncelerle selamlıyor, Allahu Teala'ya emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Elhamdülillah ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve nebiyyina Muhammed.